Penis boyutu artık sorun olmaktan çıktı. Güncel tedavilerle bu sorun çözülebilmekte. Merhabalar. Bu hafta sizlerle hastalarımızın en çok merak ettiği konulardan birini konuşacağız. Penis büyütme nedir, kimlere yapılır, nasıl bir yöntemdir? Bu konu hakkında çok kısa bilgi vereceğim. Penisi büyütmek için öncelikli olarak hastamızın bu konuyla ilgili şikayet ediyor olması lazım. Durumdan memnun kalmaması lazım. Bunu da kafaya takması lazım. Bir penisin kısalığını belirleyen en önemli şey yaş, hastanın boyutu. Bunları değerlendirerek bizim bazı çizelgelerimiz var. Nasıl bebeğin kilosunun ve boyunun persentilleri var, penisin de persentilleri var. Biz bu çizelgeye göre yaşına, boyuna göre bir persentil eğrisi yaparak bunu değerlendiriyoruz. Belli durumlarda muhakkak tedavi uygulamak gerekmekte. Bir grup tedavi yöntemimiz cerrahisiz tedavi yöntemi veya anestezisiz tedavi yöntemi. Diğeri ise ameliyathane şartlarında yapılması gereken tedavi yöntemi. Ameliyathanede yapılmayan tedavi 3 basamaktan oluşuyor. Önce ESWT tedavisi yapıyoruz. Sonra traksiyon cihazıyla germe uygulaması yapıyoruz. Ardından da vakum tedavisi yapıyoruz. Traksiyon, vakum cihazı ve ESWT kombinasyonuyla kısmi miktarda bir boyut uzaması sağlanabilmekte. Ameliyathane koşullarında yapılan yöntemde ciddi bir kısalık olması lazım. Penisi kemiğe bağlayan bağlarını keserek, gevşeterek penisi dışa doğru doğurtuyoruz. Ortalama 2 ila 6 santim arasında değişen ölçülerde bir uzunluk sağlanabiliyor. Eş zamanlı hastanın penis kalınlığı da değerlendiriliyor. Yağ dokusu liposuction yöntemiyle alınıyor. Kalınlaştırma işlemi için tekrar uygulanılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu haftalık bilgilendirme toplantımız bu kadar.